Merhaba arkadaşlar. Masal bahçede oyun oynuyor. Ben onu gizliden çekiyorum. Şimdi ne yaptığını öğreneceğim bakalım. Ne yapıyormuş acaba o? Bakalım, bakalım, bakalım. Masal, ne yapıyorsun?
Bebeğimi yıkıyorum.
Bebeğini yıkıyorsun. Çok mu kirlenmiş bebek?
Evet.
Bakayım, bakayım.
Ben de sabunladım.
Sabunladın şu an. Ama onları çimde yapsak daha iyi değil mi? Masanın üstünde mi yıkanırmış bebek?
Evet. Ben şimdi yapmak istemiyorum.
He, yerleri de ıslatıyorsun. Ama kayma sakın, dikkat et, tamam mı?
Ama siz hep burada beni bakın.
Biz sizi izlemeye geldik. Çok güzel yıkıyorsun. Çok kirlenmiş bebek.
Geriye baksın.
Oy, nasıl kirlenmiş görüyor musunuz?
Evcilik oynuyoruz biz.
Evcilik oynuyorsunuz. Ben de diyorum bu kız bahçede neler yapıyor. Meğersem bebeğini yıkıyormuş. Şampuan, lif, bebek, iki tas tencerelerden kendine banyo suyu bile yapmış benim kızım. Aferin ona. Anlat bakalım şimdi ne yapıyorsun Masalcığım?
Bebeğimi yıkıyorum.
Tamam, bebeğini yıkıyorsun. Lifledin, sabunladın, değil mi? Sonra kurulayacaksın mı? E havlun yok, nasıl kurulayacağım bebeği? Havlu nerede?
Yok işte.
Yok. Nasıl? Ya hasta olursa bebek?
Siz havlu taşıyın bana.
Ben havlu getireyim. Tamam bakarız, birazcık yıka bakalım bebeği. Ona göre havlunu da getiririz.
Kesinlikle.
Güzelce yıka. Oscar da geldi. Her zamanki gibi bizim biricik dostumuz. Bitmedi mi yıkanmak? Oh, çoraplar da ıslandı. Her şey ıslandı Masal'ın.
Arkadaşlar.
Arkası kalmış. Arkasını da yıkayalım.
Bu elimi yıkayayım.
Elini de mi yıkayacaksın? E şimdi sabunluydu ellerin.
Demiyorlar.
Ben de geliyorum.
Tamam.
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 Tamam. Orayı gene su doldurmuşsun Masal Hanım. Yıkayabilecek mi? O üstümüz başımız ıslandı ya. Neyse, şansımıza hava çok güzel.
Ben başka soru geldi.
Bahçeyi de sulayalım. Oh. İyice yeşersin çimlerimiz. Masal bahçe suluyor. Aa, yapma. Her tarafımız ıslanacak. Ne yapıyorsun? Hey anneciğim. Tamam, yeter yeter. Hı, oldu. Ellerimizi de yıkadık. Devam ediyor muyuz? Bakalım. Geldik.
Ne kirli bebekmiş bu da ya. Ay köpük köpük olmuş. Yıka yıka bitmiyor bebeği. Çok kirlenmiş bebeğimiz. Heh, ağzına su kaçar, su kaçar masal ama öyle. Kaçmaz mı? Ha, bir de bir yandan su mu içiriyoruz acaba?
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Ağzını içiyor.
Evet.
Gösterme.
Ben şimdi masala havlu götürmeye gidiyorum arkadaşlar.
Ama ben götürelim.
Ama sen havlu nerede?
Kanalımı götürelim.
Kendi havlun nerede? Kapının üstünde. Bulabilecek misin kendi havlunu?
Beni burada bekler misiniz?
Bekleriz. Masal havlu almaya gidiyor.
Bebeğimi kapat.
Masal havlu bulmuş arkadaşlar. Geldi. Elmalı bir havlusu var. Kendisinin el havlusu bu. Masal kendi seçti havluyu. Yıkandı mı? Bitti mi bebeğimiz?
Yok.
Bitiyormuş. Tertemiz oldu.
İstersen siz de baba olun.
Biz de baba olalım.
Anne olabilirsiniz.
O da olur. Anne de olabilirim.
Ben anneyim sana.
Sen annesin. O da senin çocuğun mu?
Bebeğim.
Bebeğin. Bebeğimiz yıkanıyor.
Bu bitmiyor. Hiç.
Ne gitmiyor?
Bu bitmiyor.
Nasıl bitmiyor? Şampuanları da bitirdik. O zaman bir de banyo şarkısı söyle bir tane bize.
Derin derin derin, derin derin derin, sensiz sorayım.
Bıcı bıcı yaparız, dalinle mis gibi kokarız. Olur mu?
Ne?
Sen de söyle. Bir ben bir sen.
Bir buçukçu yapalım. Derin ne? Güzel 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 kokar. Derin ne? Tıt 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 tıt.
Tıt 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 tıt. Oh, masal iyice köpükledi bebeği ya.
Yüzünü
Çok güzel.
yapacağım da çizdim.
<laughs> Evet arkadaşlar, masal bebeğini yıkamaya devam etsin. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.